Arkadaşlar merhabalar. Mutlaka bu soruya uğraşın. Akça Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'ndan bu polinom sorusu neler bilip bilmediğinizi ölçecek hoş bir soru. Akça hocanızın yazmış olduğu özgün bir soruyu sizlere çözmeye çalışacağım. Bakalım. 5. dereceden Px polinomunun reel köklerinin oluşturduğu küme. Aha. Bak tüm kökleri değil, reel köklerinin. Polinomun kökleri reel olmak zorunda değil. Evet, A kümesi eksi 1, 0, 1 şeklinde verilmiş. Kökler toplamı 2'ymiş. Px polinomunun grafiği x eksenini de 3 farklı noktada kesiyormuş. Bayıldım soruya. Şimdi bakın arkadaşlar, bir kere Px'i yazacak olsam A baş katsayısı olsun. Tamam, x artı 1 çarpı x eksi 1 çarpı x çarpı x eksi A x eksi B. Neden? 5 adet kökü olmak zorunda 5. dereceden bir polinom. Bu 1. 2. Diğer kökler A ve B eksi 1 ve 1 olabileceği gibi. Hocam nasıl eksi 1 1 ya da 0? 5 kökü de reel olabilir. Kökte bir eleman bir kere yazıldığı için 3 elemanla yazılır. Yani köklerinin oluşturduğu küme deseydi mesela şöyle bir küme olabilirdi. A çarpı x artı 1'in kübü çarpı x eksi 1 çarpı x diye. Bakın 3 kök burada, 1 burada, 1 de burada, 5 tane. Ama öyle dememiş, reel kökleri demiş. İkinci veri kökler toplamı 2'ymiş. Şimdi eksi 1 1 kök, 1 1 kök, 0 1 kök topladık bunları, ne oldu arkadaşlar? Kökler toplamı 0. Demek ki 1 olan kök 3 tane olabilirdi. Sadece reel kökleri olmuş olsaydı. Bu arada böyle de olabilir yani. Sadece reel kökleri de olabilir. Sonuçta reel köklerin oluşturduğu küme polinomun kendisi de olabilir. Onu da bilmiyoruz. Ama ben burada bambaşka bir mevzuyu devreye sokacağım. Bakın x eksi a ve x eksi b diye kökleri var. Yani polinomun kökleri eksi 1, artı 1, 0, a ve b. Bunların toplamı 2'ymiş. Dolayısıyla a artı b'nin toplamı 2'ymiş. Yani köklerden bir tanesi 1 artı i, diğeri 1 eksi i olabilir. Bakın bunları da topladığım zaman gene 2 sonucuna varmış oluyorum. Güzellik zaten bu soruda burada yıldız. Sonra polinom x ekseni 3 farklı noktada kesiyormuş. Zaten 0'da bir kökü var. Doğru mu arkadaşlar? 1'de ve eksi 1'de bir kökü var. Dolayısıyla şöyle bir polinom olabilir. Bu polinomun örnek bir çizimiydi. Evet. X eksi 1'in kübü. Bak x eşittir 1, 3 adet kök verdiğine göre kökler toplamına etkisi 3 olur. X eşittir 0 1 köküm. X eşittir eksi 1 1 köküm. Başka sayıda 1 olabilir. Ve kökler toplamı 2 oldu. Bu birinci öncülde verilen polinom tam da aslında buraya çizmiş olduğum Px'in kendisi. Dolayısıyla böyle bir polinom olabilir. Güzel. Kökler çarpımı sıfırdır diyor. Bakın köklerden bir tanesi sıfır olduğu için diğer kökler i'li de olsa olmasa da sıfırla çarpılan sayıların çarpımının sonucu sıfır olduğu için kökler çarpımı kesinlikle sıfırdır. Kesinlikle doğruyu sorduğu için 1 ve 2 kesinlikle doğru. Px polinomunun 3 reel kökü vardır. Bakın arkadaşlar, şimdi ben size bir şey söyleyeceğim.
Px eşittir x kare eksi 4x artı 4. Bu x eksi 2'nin karesi değil mi? Evet. Tam da x eşittir 2 noktasına teğet olan şöyle bir ifademiz var. Bu ifadenin arkadaşlar kökleri nedir? 2 ve 2'dir arkadaşlar. Evet, farklı kökü 2'dir. Ancak kökler toplam bakın 4. 2 tane kökü var. Dolayısıyla benim polinomumun 3 reel kökü vardır ifadesi kesinlikle doğru olmak zorunda değil. Az önce söylediğim gibi bakın buradaki x eksi 1'in kübü çarpı x çarpı x artı 1 polinomunda olduğu gibi 5 kökte reel olabilir. Bakın 3 farklı reel kökü vardır deseydi doğru derdik. O yüzden özellikle bu öncülü tekrar et ve anlamaya çalış. Dördüncü öncüle bakın. Üçüncü öncül yanlış olduktan sonra zaten sorunun cevabının Ceyhan olduğu ortaya çıktı. Adana ile Denizli arasında da kalan çok öğrenci oluyor. Şu öncülü yorumlayamadığı için. Buraya da bir şöyle yıldız. Px polinomunun kökleri küçükten büyüğe sıralanabilir. Az önce yukarıda söylediğim gibi polinomun köklerinden bir tanesini zaten soru vermiş. Tamam mı? 1. Diğer kökü nedir arkadaşlar? Eksi 1. Diğer kökü 0. Peki diğer kök 1 artı i. Diğer kök de 1 eksi i. Karmaşık kökler eşlenik olmak zorunda. Bakın kökler toplamı 2. Evet, 3 noktada kesiyor soru x eksenini. Ancak sırala dediğim zaman size bir soru. 2 artı i mi daha büyük? 3 artı 4 i mi? Hangisi daha büyük? Arkadaşlar karmaşık sayılar sıralama bağıntısından muaftır. Reel sayılar sıralanabilir ancak karmaşık sayılar sıralanamaz. Hangisi daha büyüktür, hangisi daha küçüktür denilemeyeceği için köklerin karmaşık kök olması durumundan kaynaklı dördüncü öncülde doğru olmaz. Bu çok hoş bir soruydu. O yüzden bu sorudan öğrendiğiniz bir sürü şeyler olmuştur. Bu soruda ya hocam ben anlamadım, ben bunu düşünemedim, ben bunu göremedim, ben bunu tahmin edemedim, bu dediğinizi anlayamadım dediğiniz her yerde bir boşluğunuz olabilir. Dolayısıyla böylesine bir sorudan kapacağımız çok fazla şey olduğunu düşünüyorum. Şuraya da artık bunu yazmanın vakti geldiğini söylüyorum. Arkadaşlar bu soru bizim 60 beğeniyi hak eden sorumuz olmuş oldu diyorum. Şuraya da 60 beğeni notunu düşünüyorum. Bir sonraki polinom videosu bunun üzerine gelecek. Her seferinde üzerine koyarak gidecek. İşte deneme tarzı sorular. O yüzden bu kitabı boşuna çözmüyor Türkiye'nin dört bir tarafındaki öğrenciler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.